Merhaba arkadaşlar, Figür, Oyuncak ve Bisiklet Peşinde kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çekiliş yapacağız arkadaşlar. Taso, Ninja Kaplumbağa ve bir adet yama makinesinin çekilişini yapacağım. 3 çekiliş aynı anda. Şimdi sizlere tek tek daha önceden çekilişe katılanların isimlerini yazdım kağıda. Onları okuyup kabın içine atacağım. Oyun çarkı. İsimleri okuyorum. OG Ok G53GG, Okan Kara, King of Games BS, Efsane çizgi filmler ve reklamlar, Melike Nur Saraç, Sinan Gürgen, Özcan Efe. Taso çekilişi için arkadaşlar bu. Tek tek isimleri yazdım katılanların. Rahmet Diler, Figürcü abi, Reşat Akgül. Katılım az oldu ama arkadaşlar sizin için avantaj oldu bu. Fatih Şeker. Özellikle bir iki arkadaş çok güzel katılım yaptı. Tüm ailesini yaptı. Yunus Kasap. Yani tasolar da bayağı çok arkadaşlar. Öyle az bir şey değil. Tane 5 liradan hesaplasanız bayağı tutar. İsmail Temur. Hem de her dönemden taso var arkadaşlar. Halil Yılmaz. Nedim Şeker. Şeker ailesine devam. Kendilerine teşekkür ediyorum. Orhun Tetik. Bir Sen Ceyhan. Deniz Argın. Katılan tüm arkadaşlara tek tek teşekkür ediyorum. Tarkan Taşkın. Şaziye Şeker. Yine Şeker ailesine teşekkürler. Sofa Hakan Ergül. Barış Zeybek. Emir Ali Şeker.
Fahri Fahri, Hüseyin Bıçak, Yusuf Ergül. Tasoların içinde Pokemon, Looney Tunes, Bionic Taso, her çeşit tasodan ikişer üçer adet koydum arkadaşlar. Değer olarak da bayağı pahalıdır. Eser Eser, 80 Forever, Anant Babandı, böyle garip bir şekilde bir isim yine. PUBG Mobile, PUBG Mobile, My Collection World, Hakan Ergül yine. Arkadaşlar taso çekilişi için kutumuza koyduk. Gördüğünüz gibi. Hiç kimseyi hakkını yememek için. Katılanlar bu kadar. Tek tek yorum yazanların, yani katılımı doğru bir şekilde yapanların adlarını yazdım. Şimdi rastgele birini çekeceğim. Gözümü kapatacağım. Evet arkadaşlar, açıyorum, ben de bilmiyorum. Reşat Akgül. Taso bunundur arkadaşlar. İçine koyuyorum. Kendisi bana adres bilgilerini yollayacak. Ben de ona tasoları yollayacağım. Taso çekilişimiz bitti. Hemen figür çekilişimize geçiyoruz. Ninja Kaplumbağa arkadaşlar. Bunları şuraya döküyorum. King of Games BS. Eser Eser yine. Kaan Işıklar. Ninja Kaplumbağa figürümüz. Evet arkadaşlar. Gayet temiz. Emir Ali Şeker. Yine Şeker ailesine çok teşekkürler. Eylem Ergül. Yusuf Ergül. Yine Ergül ailesi. İsmail Temur. Fahri Fahri. Kaan Özel. Beko Nedim. Özcan Efe. Alper Yazangil. Oo, çok teşekkürler arkadaşıma. Barış Zeybek. Herkese teşekkür ediyorum tek tek katıldıkları için, kanalıma abone oldukları için. Burak Yakın. Ferrum Ford Project. Yücel Çeliker. Murat Emre Mucan. Baksana.
Kerem Ali Yavuz, Sofa Hakan Ergül, PUBG Mobile yine, Oyun Çarkı, Yusuf Kasap, Melike Nur Saraç, Nedim Şeker, Fatih Şeker, Remix Adam, Halil Yılmaz, Büşra Yıldırım. Arkadaşlar, Ninja Kaplumbağa çekilişi için kabımıza koyduk isimleri. Karıştırıyorum. Yine gözüm kapalı çekiyorum. Evet. Bakalım arkadaşlar. Evet. Ferrum Ford Project. Artık hangi arkadaşsa bana ulaşıyor. Ninja Kaplumbağa onun. Yakından çekelim arkadaşı. Ninja Kaplumbağa bu arkadaşın. Ninja Kaplumbağa çekilişi de bitti. Sırada Antika 80'lerden kalma yama makinesi için çok az kişi var. Hemen yazıyorum. Gürkan Gümüşöz, Enes Tümer, Fatih Şeker, wait. Mehmet Buğra Korkmaz, Muhsin Eren, Ramazan Ayrıgül. Yama aleti için çekilişimiz arkadaşlar. Karıştırıyorum. Gözüm kapalı. Yine çekiyorum. Vay. <laughs> En sonunda bir <laughs> Fatih Şeker arkadaşımıza çıktı. Şeker ailesine teşekkürler. Çünkü bol katılımlıydı onlardan. Arkadaşlar, çekilişimiz bitti. Yama aleti de paketlenip yollanacak. Herkes bana mail adresimden ya da Instagram'dan ya da YouTube'dan ulaşsın. Adreslerini versin. PTT kargoyla yollayacağım arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup izlemeyi unutmayın.